Evet, saçlarımın bok gibi olduğu, sakal tıraşında beceremediğim, iğrenç bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır bir hafta oldu YouTube videosu çekmiyordum. Çekmeye karar verdik. Tabii çok fazla gündem olaylar oldu. Neler neler oldu. Artık siz düşünün. Türkiye Kupası'nda Galatasaray Konya maçında Okan Hoca'nın böyle hareketinden tutun. Yani anlatmaya gerek yok. Bugün Galatasaray'ı konuşacağız. Beşiktaş'ı konuşacağız. Fenerbahçe'yi konuşacağız. Ha şimdi Galatasaray, Beşiktaş, Fener'i anladık da Beşiktaş ne alaka diyeceksiniz. Galatasaray Anadolu çocuğu da, Fenerbahçe Anadolu çocuğu da, Beşiktaş orman çocuğu mu arkadaşlar diyerekten o şekilde yapmaya karar verdik. Hemen hızlıca yani geçelim diyelim. Şimdi AZ maçı malum iğrenç bir maçtan sonra elenme. Ondan sonra biliyorsunuz ki 0-0 Fenerbahçe maçı. Aynı zamanda bu derbi kaosu bitmedi. Yani Beşiktaşlılar Vincic'i istiyoruz falan filan. Yani yabancı hakem istiyoruz. Ayağına çektiler. Tabii ki de yani İbrahim Hacı Osmanoğlu durum mu? Yok kardeşim bir kere mahsus. Bir kere mahsus falan filan muhabbetini çektiler ve sonucunda gördük. Neyse. O komedi 0-0. Hani Fenerbahçe şey maçı, siz söyleyin. Ne maçıydı? Ha, Başakşehir'deki Türkiye Kupası maçındaki o 0-0'la kart sayısından dolayı elendiler. Bu resmen kepazelik bir durum. Neyse. O 0-0 Okan Hoca'nın böyle göstermesi yani artık şaka gibi bir durum. Ardından Kasımpaşa maçına geçtik. Yani çok komik bir maçtı. 3-3 beraber kaldılar ve yani Okan Hoca'nın açıklaması çok şaka gibi. Sanki sanarsınız, beni yanlış anlamayın. Türk sanat muzikisi gibi. Muziki ne ya? Müziki. Heh, müziki demem gerekiyordu. Neyse. Türk sanatlar müzikisi gibi bir açıklama yaptı. Yok efendim Kasımpaşa'nın stadı bizim oyunumuzun akustiğini bozuyor. Ya abi futbol mu oynuyoruz yoksa affedersin Türk sanatlar müziğini mi yaşatıyoruz? Kıvamında olan saçma sapan bir açıklama izledik. Ardından Alanya Galatasaray maçı. Ondan sonrası biliyorsunuz zaten ne olduğunu. 1-0'dan 2-1'e çevrildi. Hakem eleştirildi falan filan. Yani bu konu hakkında benim düşüncem ne diye sorarsanız, yani Antalya maçı ve Beşiktaş maçına kadar Galatasaray kötü oyununa rağmen bir şekilde maçı kazanıyoruz kıvamı. Yani gerçekten bir şekilde maçı kazanıyoruz kıvamı ve şu anki puan durumu bir maç fazlasıyla şu an 7 puan fark oldu ama Fenerbahçe bu hafta bay geçtiği için yapacak bir şey yok diyoruz ve sağlık olsun diyoruz.
Evet, Fener'i Galatasaray'ı konuştuk. Fener'e geçelim. Anderlecht'i elediler. Çok güzel, hiçbir sıkıntı yok. Derbi maçı malum. Yani o derbi maçındaki o malum yani skandal olayları zaten konuşmayacağız. Türkiye Kupası'nda şaşane kıvamında bir maç oynadılar. Sonra Fenerbahçe Antalya ile oynadılar. Antalya'nın gücü belliydi zaten. Antalya'yı her türlü herkes yener. Yani o düşünceyle yani şaşırmayın. Sonra geldik Rangers maçı. Fenerbahçe Rangers maçı. Şimdi maçı özetini hiç izlemedim. Dürüst olacağım. Özetini izlesem yani herkes anlattı yani Rangers'ın 2 tane golünü vermediler. Fenerbahçe yarrak gibi top oynuyordu diyen Fenerbahçeli arkadaşlarım var. Şimdi ben bu konu hakkında ne konuşabilirim? Yani ayda bir dur abicim ya. Bir dur abicim. <laughs> Neyse. <laughs> Nerede kaldık? Ha, evet. Yani Fenerbahçe Rangers maçı ile ilgili ben sadece şunu söyleyebilirim. Hani Galatasaray AZ Alkmaar maçında ne yaşadıysa Fenerbahçe Rangers maçında yaşadı. Hatta ben hani Fenerbahçelilerin Galatasaray AZ Alkmaar maçında yaptığı espriyi göstereceğim. Tüh be, ülke puan, ülke takımı gol yedi, ülke takımı maç kaybetti gibi böyle bunu gösterdiler bildi. Ben bunu yapmayacağım. Çünkü bunu yaparsam kusura bakmayın, ben ne FETÖ'cüden farkım olur, ne PKK'lı terör örgütünden bir farkım olur. O yüzden kimse kusura bakmasın. Ben objektif yaklaşıyorum. Fenerbahçe Rangers maçında yani bu 3-1'lik yenilgi, bir de üstelik de yani offside gerekçesiyle 2 tane gol iptal olmuş. Yani AZ Alkmaar maçı gibi olmuş bu maç. Yani bu konu hakkında yorumum şu. Yani keşke olmasaydı dediğimiz bir maç. Keşke bu maçı oynamasaydık denilen bir maç. Çünkü yani çok gereksiz bir oyuncu değişikliği yüzünden maç kaybedildi. Bu arada yalan söylemeyeceğim. Hatta bu maçı direkt gösteriyorum. Maç kadrosunu direkt gösteriyorum. Hadi diyelim. Yani bu maçta hadi Skriniar, Yusuf Ayçiçek var. Djiku'yu oynatabilirsin 3. olan. 3. oyuncunla. Çağlar'a gerek var mıydı sorusunu kafamda soruyorum. Mert Müldür, neden Mert Müldür var diye sormayacağım. Çünkü Osayi var mı yok mu belli değil. O yüzden Mert Müldür oynuyor. O yüzden bir şey diyemiyorum. Oğuz Aydın da oynayabilir miydi? Oynayabilirdi ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ya da en kötü yani orta sahada yok. Yani orta saha durumu da yok. Szymański, Tadic yani çift yönlü 8 oynamaya başladığı, Kostic'in varlığıyla yokluğu belli olmadığı, Edin Dzeko ben bu maçta ne işim var kıvamında bir Fenerbahçe oyununu izledik.
Yani bu konu hakkında ben zaten söyleyeceğimi söyledim. Zaten golü Djiku attı diye biliyorum. Ben yanlış bilmiyorsam. Evet, Alexander Djiku atmış. Yani 30. dakikadan sonra Djiku Çağlar değişikliği oldu. Gerçekten bu yani Çağlar Söyüncü artık ben Carlos Cuesta'ya benzetmeye başladım. Yani yorum yapmayacağım. Evet. Ve bu hafta da bay geçtiler. Ve şu an bir dakika ben aynen şu an geldik mi? Aynen geldik. Bay geçildi bir hafta ve Rangers'ın rövanş maçı var. Şimdi bir hafta dinlendiler. Okey, bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Ama sorun şu. Adamlar Glasgow maçında kaybetmiyorlar. Yani Glasgow'da kimse kaybetmiyor. Yani Rangers yani ya beraber kalıyor ya kazanıyor. Yani Bayern Münih bile zor durumda etmiş bir takımdan bahsediyorum Glasgow Rangers. Yani o yüzden yani bu tur Rangers'a gitmiş gibi gözüküyor. Zaten ilk maçtan dolayı öyle düşünüyorum. Kendi evinde affedersin 3-1 yeniliyorsun. Ki Fenerbahçe'nin de şöyle bir durumu var. Abi adamlar yani net konuşuyorum ben burada. Deplasmanda çok iyi oynuyorlar. Kendi evinde hiç oynayamıyor. Ya bu durum şuna bağlı olabilir. Ya bizim Türk taraftarımız mı kötü sorusunu getirmeye başladı. Yani bu konu hakkında size bırakıyorum. Yani gerçekten bu konu hakkında gerçekten size bırakıyorum. Bizim taraftarımız mı kötü yoksa evimizde düzgün futbol oynayamıyor muyuz sorusunu ben artık size bırakıyorum. Cevabını ben size bırakıyorum. Diyerekten ben Beşiktaş'a geçmek istiyorum. Yani şimdi Beşiktaş'ın durumu ne oldu? Zaten son iki maçını mutabık edeceğiz. Türkiye Kupası grup maçlarında Beşiktaş 2-1 yendi Antalya'yı. Ardından Kayseri'yi 2-0 yendi. Son 3 maçlarında baktığımızda Sivas, Trabzon, Eyüp maçlarında kazanmış. Yani son 5-6 maçını, bakın 6 maçını diyorum, 6 maçını kazanmış bir Beşiktaş var. Yani şu an Beşiktaş gerçekten kader belirleyecek. Ne kaderi belirleyecek diye soracaksınız. Galatasaray'ın kaderini belirleyecek. Fenerbahçe'nin kaderini belirleyecek. Ve bu oyun şunu anlatıyor net bir şekilde. 6 maçından baz alarak konuşuyorum. Ki hadi Kırklareli maçını boş verelim. 5 olsun. 5 maça baktığımız zaman Trabzon bu sezon kötü. Sivas da bu sene kötü. Eyüp'ü yenmişsin.
Antalya'da hadi diyelim. Bir de Kayseri yenmişsin. Yani kazanması gereken maçları kazanmış. Eyüp maçı hariç. Eyüp maçında berabere kalabilirlerdi yani o konuda hiçbir sıkıntı yok. Ama Eyüp de güç kaybettiği için yani bir gol farkla yenebilir ya da berabere de kalabilirlerdi. 2 gol farkla ve 3-1'lik bir skorla yendiler. Yani şimdi şu an Beşiktaş'ın durumu çok iyi gidiyor. Son 6 maçına baktığında yani şu an bir moral yakaladılar. Ve puan durumuna baktığımızda yani Beşiktaş şu an 4. 2 maç eksiği var. Ve Gaziantep'le oynayacak. Hadi Gaziantep'i yendin. Samsun'la puan farkı 3 olacak. Ve hadi diyelim o bir maç eksikliğini de giderelim diyelim. O maçı da aldılar diyelim. 3. olacaklar. Yani şu an 3. olacaklar ve Avrupa Ligi mücadelesi verecekler gelecek sene için. Ama diyelim ki Beşiktaş büyük bir ivme yakaladı. Son 15 maçını, 20 maçını hiç kaybetmedi. 17 galibiyet, 3 beraberlik filan aldı gibi düşünelim. Şimdi böyle bir durum olduğunda Fenerbahçe'yi de saf dışı edebilir, Galatasaray'ı da saf dışı edebilir. Yani şimdi böyle bir durum olduğunda ne olur? Kağıtlar yeniden kullanılacak. Yani bildiğin poker kağıdı yeniden masaya koyulacak. Yani ve bu masayı Beşiktaş kuracak şimdi. Yani böyle bir durum var. Solskjaer son maçlarını gerçekten çok iyi işler yaptı. Ve bunun meyvelerini aldı son 6 maçında ve normalde yani Göztepe'nin bile altındaydılar. Başakşehir'in bile altındaydılar. Ne hikmetse Solskjaer'in gelişiyle son 5 maçının, bakın ligdeki son 5 maçından bahsediyorum. Buradaki maçtan bahsetmiyorum bakın, yani burada şeyden bahsetmiyorum. Buradakilerden bahsetmiyorum. Lig maçlarından bahsediyorum. Lig maçlarında 5 galibiyet, bak 5 maçın 4'ü galibiyet, 1 beraberliği var. Ki takıma da baktığımızda, yani takım istatistiğine de baktığımız zaman da onda bir şey yapalım. Takım istatistiğine de bir bakmamız lazım çünkü. Şu an en golcü oyuncuları Semih Kılıçsoy. Yani şaka yapmıyorum, ciddiyim. Semih Kılıçsoy yani.
Gözüken o. Ama en çok konuşulması gereken bir isim var. Onu bir göstermem lazım. Nerede o? Tabii 2024-25'i mi gösteriyor? 23-24'ü gösteriyor. Bir dakika. 23-24'ü gösteriyor. Bir dakika. Özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten özür diliyorum. Evet. Sadece özellikle şeyleri göstermiyor. Evet, bir oyuncuyu konuşmamız lazım. 23 maç 10 gollük katkı. Avrupa maçında 8 maçta 5 gollük katkı. Türkiye Kupası maçları, şey maçları da dahil edersek bu adam yani tabii Süper Lig'i gösterir şu an. Tüm müsabakaları göstermesi lazım. Tüm müsabakalarında Rafa Silva 36 maçta 22 gollük bir katkı yapmış. Yani şu an Rafa Silva Beşiktaş'ın bel kemiği olmuş durumda. Bu iki büyük takım için büyük bir tehlike. Yani en büyük silahı var Beşiktaş'ın şu an. Galatasaray'ın şu an o silahı yok. Mertens artık yaşlanmasından dolayı zaten bir açıklama yaptı. Onu da dile getirmemiz lazım. Mertens emekli oluyor. Bu sezon emekli olacağını açıkladı. Çünkü antrenmanlarda bacak ağrılarını ve kas ağrılarından dolayı artık bünyeyi kaldıramadığını söylüyor. Ve bu adam 37-38 yaşında. Yani <laughs> doğru söze ne hacet diyorum ve susuyorum. Yani gerçekten. Ki o saçma sapan olayla zaten konuşmak için gelmedim. Yani Beşiktaş çok büyük bir ivme yakaladı. Galatasaray kötü oyuna rağmen maçı kazanmaya çalışıyor. Tabii Kasımpaşa maçı, ondan önceki yani maçları da konuşursak yani iyi bir futbol oynadığını söyleyemem. Ama eğer yani dediğim gibi gelecek sene için konuşuyorum ben bunu. Yaptığı hataların aynısını bir daha yaparlarsa Galatasaray'ın çöküşünü gerçekten göreceğiz. Yani Galatasaray'ın %1500 çöküşünü göreceğiz. Ki bu benim görmek istemediğim bir şey. Çünkü Türk futbolu için konuşuyorum. Görmek istemeyeceğim bir şey. Fenerbahçe zaten kadroyu sürekli yenile yenile artık yani daş gibi takım kurdu aslında ama halen bir eksikliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani Osayi ve Mert'i saf dışı edebilecek bir bek halen bulunamadı. Tamam, bir tane futbolcu aldılar ama onu gitti kiraladılar diyelim. Hadi kiralıktan geri döndü. Gelecek sene için konuşuyorum.
Üçlük kuralını nasıl uygulayacaklar? O da ayrı bir konu. Yani İrfan Can Eğribayat'ı ilk 11'e monte edip Yusuf Ayçiçek'i ilk 11'e monte edip bir de ekstradan İsmail Yüksek'i de sokarsan, ki İsmail Yüksek'in durumu da belli değil. Ki eğer bir iki maç kötü oynarsa İsmail Yüksek de bu potaya giremiyor. Yani bu ilk 11 hatta yedeklere bile sokamayacak. Geri Oğuz Aydın kalıyor 3. kişi. Ki üçlü oynayacaksın. Nasıl oynayacaksın? O da ayrı bir konu. Yani Oğuz Aydın'ı kanat bek yapmaya kalkacaksın. Oğuz Aydın kanat bek olabilecek bir oyuncu değil. Yani hücum oyuncusunu kaleden uzaklaştırırsan o futbolcu etkisini göstermez. Örnek veriyorum Barış Alper. Örnek veriyorum Szymański. Örnek veriyorum Gedson Fernandes. Ha, Gedson Fernandes savunmada işler yapıyor ama Gedson Fernandes'in hücum silahını kullandığın zaman Gedson çok iyi işler yapıyor aslında. Yani bu dediğim örneklerden ne yola çıkıyorsun? Sen hücum silahını eksiltiyorsun. Ve eksilttiğin için kaybediyorsun aslında. Ben mesela örnek vereyim, yani beni yanlış anlamayın. Fenerbahçe'nin ilk 11'ini affedersin. Hadi diyelim sizin için Fenerbahçe ilk 11'ini kurayım. Şu an ben kaleye Livakovic'i sokmam. Ben Livakovic'in Fenerbahçe seviyesinde bir kaleci olduğunu hiçbir zaman düşünmedim, düşünmüyorum ve düşünmeyeceğim. Kaleye İrfan Can'ı koyalım diyelim. Stoperler şu an için konuşuyorum. Performans açısından konuşuyorum. Diego Carlos'u göremediğim için söylüyorum ben bunu. Skriniar, Yusuf Ayçiçek, Alexander Djiku. Yani 3 tane adamı sokabilirsin. Yalan yok. 3 tane adamı sokabilirsin. Sol bekin Kostic olacak. Bariz belli. Orta sahaya net bir şekilde söylüyorum. Çift yönlü 8'e ihtiyacım var. Fred ligde yeterli olabilir. Ama ne büyük maçlarda ne Avrupa Ligi'nde yeterli bir oyuncu değil Fred. Benim gözümde. Çift yönlü bir 8 lazım sana. Onu ammenle sokalım. Çift yönlü bir 6'ya da ihtiyacım var. Çakılı ama şöyle bir oyuncuya ihtiyacım var. Yani 6 numara için konuşuyorum. Yani bir Casemiro ayarında. Ama Casemiro'dan daha hızlı. Yani Marcos Llorente kıvamında bir oyuncuya ihtiyacım var. Böyle bir oyuncu bulmak da zor. Biliyorum yani, kusura bakmayın da yani siz bana Fenerbahçeli kardeşlerim bunu da söyleyecektir. Ya kardeşim ambuldun kılını arıyorum be kardeşim. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Marcos Llorente'yi biz nasıl alalım diyecekler yani. <laughs> Ne o kıvama geldik. Yani böyle bir oyuncuya ihtiyacım var. Bana göre. İlla üçlü oynatacaksam diye konuşuyorum. İlla 3-5-2 oynatacaksam diye konuşuyorum. 10 numara kesinlikle Szymański olacak. Çünkü Tadic'i emekli ediyorum.
Sağ kanat beke ihtiyacım var. Çift yönlü bir sağ kanat beke ya da Kostić gibi bir sağ kanat beke ihtiyacım var. Kostić gibi. 6'ya ihtiyacım var. 8'e ihtiyacım var. Şimdi Santrafor konusuna gelirsek. Gelecek sene için konuşuyorum. En-Nesyri satılırsa yeni bir En-Nesyri'ye ihtiyacım var. Ve Talisca'm var. Santrafor için konuşuyorum. Ki bunları yedekleyebilen bir oyunculara da ihtiyacım var. Bana kalırsa 18, 19, 20'li yaşlarında kendi liglerinde kanıtlamış. Mesela Latin Amerika Ligi'nde örnek veriyorum. Brezilya Ligi'nde kendini kanıtlamış. Kolombiya Ligi'nde kendini kanıtlamış. Çünkü genelde Fenerbahçelilerin çoğunda Latin Amerikalı futbolcular genelde iş yapıyor. Yani bu tarz oyunculara yönelebilir. 18, 19, 20'li yaşlarında, 21'li yaşlarında. Daha yüksek olmasın. Yani 22 kesin olmasın. Bak direkt ben en baba en yaşlı 21. En baba en yaşlı 21. 18-19 bulursan ammenna diyelim. Öyle bir yedek çekeceksin. Santrafor'unda, stoperinde, orta sahanda, kanat beklerinde de bu şekilde bir şey yapacaksın. Ha, altyapıda ne çıkarabilirsin? Onu hiç bilmiyorum. Çünkü neden diye sorarsanız Trabzon'la ilgili de bir konuşmamız lazım. Trabzon'u hiç konuşmadık. Yani Trabzon, yani A takımı ile ilgili konuşmuyorum. Gençlik Ligi'ndeki, UEFA Gençlik Ligi'ndeki Trabzon'u konuşmamız lazım. Çünkü UEFA Gençlik Ligi'ndeki Trabzon gerçekten çok büyük işler yapıyor. Adamlar UEFA Gençlik Ligi'nde çeyrek finali geçti. Ve bu yani Türk futbolunda ve UEFA Gençlik Ligi'ndeki bir Türk tarihinde böyle bir şey görünmedi. Bir Türk takımının çeyrek finaline çıkması. Çünkü bizim altyapı o kadar kötü, o kadar leş ki, o kadar kötü ve leş ki, yani kim çıksa oynayamayacak. Kim çıksa oynayamayacak kıvamda. Sen diyorsun ki ya bu Türk futbolundan ne bekliyorsun? Şimdi ben Trabzon'un, yani Trabzonspor'un U19 yani U19 UEFA Gençlik Ligi'ndeki o kadrodan bahsediyorum. Çok büyük bir gelecek vaat ediyor. Yani gerçekten çok büyük bir gelecek vaat ediyor. Ve bu adamlar bu takımı A takımına monte ederlerse, ki yıldızlarını monte edeceklerdi bana göre. Tabii takım oyuncularını da monte ederlerse. Abi Trabzon'a transfer kalmıyor ki. Transfer olsa da olur, olmasa da olur kıvamına gelecek.
Gerçekten yani bu olacak yani. Bakıyorsun yani Trabzon'da ilk 11'in nereden bakarsan 8-9'u genç. Sanki sanarsın 2016-2017 sezonundaki Ajax mı? Galiba 2016-2017 mi? Öyle bir bakmak lazım. Ona da bir bakmam lazım. Ajax FC Transfermarkt. Evet, buna da bir bakalım. Tahminen 2016-2017 idi galiba ya da 19-20 sezonu, 19-20 sezonu olabilir. Yok, 19-20 değil, 18-19 diyelim. Heh. Şimdi buldum. Şimdi buldum. Evet, 18-19 sezonundaki gibi. Kale Onana'ydı. Stoperler De Ligt'le Blind'ti. Maximilian Weber de vardı o zamanlar. Perr Schuurs falan da vardı o zamanlar. Sol bek Tagliafico. Sağ bek Mazraoui'ydi sanırım. Orta saha Gravenberch, De Jong vardı. Donny van de Beek falan da vardı. Ama daha çok 10 numara oynayan şeydi sanırım. Neydi ismi? Bir oyuncu vardı. Şöyle falan oynuyordu. Yok, Hakim Ziyech oynuyordu sanırım. Ya da Tadic aynen. Tadic oynuyordu sanırım. Dušan Tadic, Hakim Ziyech, David Neres falan vardı. Aynen öyle. Santrafor'da Huntelaar falandı sanırım benim bildiğim kadarıyla. Yani öyle daş gibi bir kadro kurabilir Trabzonspor. Yani bu 18-19'daki Ajax modeline dönebilir. Yani gerçekten bu durumu görebiliriz. Yani şu anki UEFA Gençlik Ligi'ndeki Trabzon'un baktığımız zaman böyle bir potansiyel, bak potansiyel diyorum. Böyle bir potansiyel görülebilir, olabilir. Ama tabii harcanmazsa, ki ben harcayacaklarını düşünüyorum. Böyle bir potansiyel bir heba olacağını düşünüyorum aslında ama evet yani inşallah da olmaz diyorum. Gerçekten de benim yani hayallerimiz gerçek olsun. Ya şu Şampiyonlar Ligi'nde affedersin bir tane Türk takımı Real Madrid'le kapışsın istiyorum. Çok uzun süredir görmüyoruz biz bunu. Yani sağlam bir kapışsın. Yani 2013-2014 sezonundaki 3-2 yendiğimiz dönemden bahsediyorum. Galatasaray'ın Real Madrid'i rövanş maçında 3-2 yendiğimiz dönemlerden bahsediyorum. Ki ilk maçta da kepaze bir şekilde elenmiştik. İlk maçtaki kepaze hakem hataları yüzünden elenmiştik. Yani oradaki kapışmayı istiyorum artık ben. Hatta daha da ileri gidilsin istiyorum. Ben daha da ileri gidilsin istiyorum. Çünkü eğer bu olmazsa ülke futbolu böyleyken ya da daha doğrusu böyle.
Siz düşünün. Diyorum ve evet, yani ne konuştuk? Galatasaray'ın son maçlarını konuştuk. Fener'in son maçlarını konuştuk. Trabzon son maçlarını konuştuk. Yani düşüncelerimi zaten dile getirdim ben. Trabzon'un gençlik takımı ile ilgili konuştuk. Ülke futbolunu da konuştuk. Konuşacak şimdilik bu kadar diyelim. Beni de izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Tabii daha çok konuları konuşacağız. Ben şu an aklımda olmadığı için ben biraz geçiştirdim biraz. Geçiştirdiğim için beni biraz affedin. Biraz daha detaylı konulara geleceğiz inşallah diyelim ve evet, son bir haftada da ben yoğun olduğum için maalesef <laughs> video çekemedim. Bu için sizden hepinizden de özür diliyorum. Diyorum ve evet, bugün kısasa kısas yapalım. Benden bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.